Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emirhan'la Brawl Stars'ta vs açacağız. Emirhan şu an siz onun sesini duyamıyorsunuz. Telefona geliriz belki gelir sesi. Bugün onunla vs açacağız.
Ali geliyor mu?
Evet geliyor geliyor. Siz sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bana ses geliyor. Bugün Emirhan'la bir vs açacağız. Emirhan.
Messi fan Emirhan lan. Sen kendini Ali Edit yapmışsın.
Messi fan Emirhan.
Ben burada emoji kral yapmışım. Bana ne ya?
Tamam.
Benim adım
Tamam Emirhan, bu arada senin şimdi elmas kapmacadan başlayalım ha. Hangisinden başlayalım? Harita söyleyelim. Efendim? Ne? Hesaplaşma. Ne ya? Bir saniye arkadaşlar. Tamam hesaplaşma. Tek hesaplaşma değil mi?
Ali Şeli al.
Tamam. Kaya Savaşı'nı alıyorum. Tekli.
Lan oğlum beni niye
Bekle. Değil mi? Tamam. Senin koleksi yoktu değil mi lan? Bakayım. <laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Aksesuar falan al. Aksesuar al, aksesuar. Aksesuar falan seç. Fişek şöyle süper fişek dayanışma saniye.
Seçtim ben.
Al şunu. Sen şunu al.
Öyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şeli aldın değil mi?
Evet sen de şeyle al.
Tamam. Ananı hızlandıraydım maçı ya, neyse. Emine senin sesin biraz ince geliyor da.
Dur Ali. Ali. Ali biraz kutu toplayalım sonra şey savaş.
Tamam Emine. Bak normalde var ya ben bu haritayı aslında affetmem. Gördüğümü kırardım. Sen de tam o haritada varsın. Bekle lan şu orta benim ha. Aga.
İkimiz de 11 tane toplayalım yeter 11.
Oğlum 11 tane de fazla lan. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Emirhan az önce bir saniye. Arkadaşım bir yere gitti. Bir saniye. Arkadaşlar savaş başladı valla. Heh. Savaş başladı.
Oğlum ben önümü geldim.
Oğlum vallahi ben beklemek bilmem. Yeter Allah. Gel gel.
Aa, za. Gitti.
Dur değişme çek, değişme çek.
Tamam Yusuf.
3 el yapacağım.
Tamam. Sıradaki haritamız. Sıra sıra gidiyoruz ha, sıra sıra. Sıradaki haritamız elmas kapmaca. Ben seçiyorum bu sefer. Elmas kaleye alayım ben. Savaşçımız ne olsun biliyor musun? Var ya, kötü bir karakter alalım. Sende
Hayır ya.
şey var mı? Brock var mı?
Ne?
Brock var mı Brock? Brock var mı? Brock.
Yok.
Şey var mı? Colt. Şey El Primo. Tamam, El Primo yap.
Hazırım.
Bak şu ayarlardan şuraya hızlandıralım bakın arkadaşlar. Enerji içeceği yok. Öfkeli kabak yok. Mezar depremi yok. Süper dolum yok. Tamam, şu aşık olsun. Hızlısı.
Tamam hadi hadi hadi. Ben hazırım.
Tamam ben de hazırım. 3, 2, 1 başladım. Hazır ver. El Primo. Ananı aksesuar falan seçmedim. <laughs> Ananı ya, karıştırdım. Neyse başlıyoruz. Vallahi haritayı hiç bilmiyordum, öylesine seçtim.
Gel lan buraya.
Vallahi durmak yok hocam. Gel lan buraya. Hadi görüşürüz.
Bekle bekle.
El campeón! Tamam. Sen de uzakta. Sen de uzaktan vuruyorsun oğlum. Elmaslar bana kaldı za. Elmaslar bende. Gel gel. 1v1 hadi gel gel. Gel gel. Gel. Aman daldım ben. Sen kimsin lan? Za öl. Öl. Ya. Al şunu. Al.
Sana ne ya? Gel lan buraya.
Topuklayacağım full. Full topuklayacağım. Kaç kaç kaç. Adam değilim hocam. Yürü git. <laughs>
Aldım ben.
Za 2-0. Allah Allah. Şu an ekrana yazıyorum Ali Edidz 2-0 önde. Messi fan Emirhan 0, Ali Edidz 2-0.
Oynayamıyorum ama ya.
Seç harita lan. Haritayı seç aman. Soygun. Aman şey diyorum lan, ne oluyor? Ne oynayalım?
Bir dakika Ali. Ali bir dakika.
Lan bir saniye arkadaşlar. 6 dakika. Bir dakika. Lan dur. Bir saniye, yanlışlıkla harita seçtim. Arkadaşlar az önce bir arkadaşım bir yere gitti. Bir dakika. Hangi haritada şimdi yapalım? Savaşalım. Harita seç. Efendim? Sesin gelmiyor lan. Savaş topunun. Sesin gelmiyor lan.
Ali sıcak bölge.
He tamam. Sıcak bölge diyor arkadaşımız. Evet. Karakter. Darryl. Oy, bu arada en yüksek kupalı karakterim Darryl'dir. Bak maskot Darryl ha. Asfaltta ağlatırım oğlum. Şunu ne alalım? Çelik çemberi. Ne diyormuş? Pekala yuvarlağı özelliği kullandıktan sonra yani tutulması 2 saniye yeni ediyor. Tamam. Neymiş? Yani dönüş bölge.
Ben
Bekle. Lan dönüş yazısında
Ali ama
Allah verdim. Ağlama lan. 2-0 öndeyim. Bak bak benim kostüm görüyor. Oğlum sıcak bölgenin içinde duracağım. Böyle savaş şeye benzemez oğlum. Za. Sensin lan yine. Arkadaşımız 2 dakika Brawl Stars oynamayı.
Arkadaşlar arkadaşımız 5 dakika hayran izleyip ben Brawl Stars'çıyım diye gelmiş hava atıyordu bize. Asma. Bekle bekle geliyorum. Selamünaleyküm. Ha, za. Ali İdris yoksa 3-0 öne mi geçecek yoksa maçı çevirebilecek mi? Messi fan Emirhan. Messi fan Emirhan maçı çeviriyor mu çeviriyor mu? 75'e 45.
Neredesin lan?
Burada gel gel. Ha, aga vallahi maçı çevirtme ha. Hayır hayır. Çıkmak yok. Bana ne hocam? Yo oğlum bilek bu bilek. Oh! 96-75 hemen. Koş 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 koş. Aa! Tamam tamam. Oğlum benim hepsi on numarayım ya. 3-0. Bu arada kendi yaptığımız Bu arada ben bir tane de şey harita yapacağım. Bir haritam var. Onda da vs atacağım. Babası bir yere gidiyormuş. O da gidiyor. Ben bunu da böyle sonlandırmayayım dedim. Bir tane maç atıp çıkardım sizlerle. Abi arkadaşım var. Onda istek gönderdim. Gel. Tomarla 123 1 1. Bir iki maç atıp gidelim dostlar. Emirhan'la da vs atabiliriz. Skor sıfırlanıyor. Tam yenecektim var ya, bir harita kalmıştı ya. Bir harita.
Anasını satayım ya yanlışlıkla. Neyse, şu maçı da bitireyim. TikTok'lar adamın ismi. TikTok öldürmeyin lütfen. Yazıktır, lütfen öldürmeyin. Ve öldük. Bilerek öldük ve başka bir zaman görüşmek istiyorsanız seri gelirse yakında Emirhan'la. Yani like atmayı unutmayın. Başka bir zaman VS gelecek. Neyse. Bay bay. Şakır.